Merhabalar herkese. Bu videoda sizlerle birlikte altı tane blockchain protokolünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Bütün bu inceleyeceğimiz altcoin'ler aslında benzer amaçlara hizmet ediyor olacaklar. Ve bunları inceleme sebebimiz ise şu olacak aslında. Bildiğiniz üzere bu iki bin yirmi birdeki büyük çöküş yaşandığı zaman işte Elon Musk'ın Bitcoin ile alakalı çok fazla enerji harcama söylemlerinden sonra gelen çöküş, aynı zamanda Çin'in Bitcoin'i yasaklaması, madenciliği yasaklaması gibi haberlerle gelen çöküşler sonucunda zamanında AVAX, Solana bu tarz blockchain protokolleri çok düşük fiyatlardaydı. Örnek veriyorum, AVAX on dolarlara kadar düşmüştü. Hatta yine Twitter'dan takip edenler bilir. Biz AVAX'ı dip fiyatından on dolar fiyatından satın almıştık. Sonradan tabii ki bunları otuz dolarlara satmıştım ben. Bunu da paylaşmıştım. Aynı şekilde Solana'yı da kırk dolarlardan almıştık. Daha sonrasında ben Solana'larımı büyük kısmını yetmiş dolarlarda, seksen dolarlarda satmıştım. Çok daha yüksek fiyatlamalar yaşamıştı bunlar. Bunun sebepleri ise elbette şuna dayanıyor. Şu anda kripto paralarda çok yeni bir teknoloji söz konusu ve bu teknolojinin gelişmesi, yeni protokollerin ortaya çıkması, sorunlara çözümler getiren projelerin var olması çok büyük hacimler getirebiliyor. Biz de bu videoda şunu aslında değerlendirmeye çalışacağız. Sıradaki Solana, AVAX hangi altcoin'ler olabilir? Yani aslında bize gelecek günlerde çok güzel bir teknolojiyle blockchain'lerin sorunlarını çözebilecek projeler hangi altcoin'ler olabilir? Hangi altcoin'lere yatırım yapabiliriz? Bunları anlatmaya çalışacağım sizlere. Videonun öncesinde çok kısa Bitcoin analiziyle başlayacağım. Daha sonrasında ise bu altı tane altcoin'i hızlı hızlı neden bunlara yatırım yapılabileceğini, neden potansiyellerinin yüksek olduğundan bahsetmeye çalışacağım. Video öncesinde şunu söylemek istiyorum. Şu sıralar etkileşimlerimiz biraz az arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve bana destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Bunu yaparak beni motive etmiş olursunuz. Videoyu beğenmenizi istediğimi söylemediğim zamanlarda video gerçekten beğenilmiyor. Ee, söylediğim zamanlardaysa da bunu söylediğim için bazen tepki alıyorum. Ee, ama tabii ki de daha fazla kişiye ulaşmak için bunu sizlerden istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Yani burada bir sürü video çekiyoruz. Burada bir emek var sonucunda bu emeğin de karşılığını almak istiyorum. Ee, daha büyük bir topluluğa hitap etmek istiyorum. Onun haricinde Twitter'dan e, dün gece e, çok yoğun bir şekilde fikirlerimi paylaştım. E, Twitter'dan da beni takip etmek isterseniz Twitter e, adresim yorumlarda sabitli bir şekilde duruyor. Oradan da beni Twitter'dan takip edebilirsiniz diyerek e, videomuza geçelim. E, şimdi dün E, savaş e, gündemdeyken hala daha gündemde. E, dün akşam bir pump yaşandı piyasalarda. E, bununla ilgili fikirlerimi Twitter'da sözlü bir şekilde paylaştım. İsterseniz e, bunları okuyabilirsiniz. E, bu pump'ın sebebini açıkçası ben şuna bağlıyorum. E, yani savaşın, e, bu kötü haberin dip fiyatları bize getirmesi ve bu dip fiyatınsa yani kötü haberin e, satın alınması gerçekleştirildi. Ve bunu ilk kademe e, alım olarak e, görüyorum ben. Daha aşağı bölgelerde e, yeni kademeler olduğunu düşünüyorum. Hala daha e, piyasanın e, riskli durumda olduğundan e, bahsetmek istiyorum. Yani burada kesinlikle FOMO'ya kapılmanın e, gereksiz olduğunu söylemek istiyorum kendi adıma. Çünkü e, yani şunu anlamakta fayda var. Sonuçta biz e, uzun süredir bir yükselen trend içerisindeydik. Bakın tepelerimiz ve diplerimiz yükseliyordu. En sonki çöküşte ne oldu? Biz buradaki dibimizi kaybettik ve daha aşağı bölgede bir dip yaptık. Şimdi büyük resimde böyle bir düşen trend içerisindeyken ve gelen yükseliş hareketi bizim için marketin yönünü değiştirmemişken e, şu anda büyük bir yükseliş hareketini e, beklemek çok mantıklı gelmiyor bana açıkçası. Yani büyük yükselişler beklemek için e, büyük bir boğa koşusunun e, ihtimallerinden bahsetmek için erken safhalarda olduğumuzu düşünüyoruz. E, Düşünüyorum kendi adıma. E, En garanti alım nerede yapılabilir Bitcoin grafiğinde, ondan bahsetmek istiyorum. E, Biz geliriz elli bir bin fiyatına çıkarız. Aslında şuradaki hareket, yani yirmi üç binden alacağımız e, ivmeyi aslında ben bahsetmek istiyorum. Tabii ki bunu yirmi üç binden almak zorunda değiliz. Belki de bu fiyattan aldık şu anda. E, bilemiyoruz. Zamanla göreceğiz. Fakat buradan alınan ivme bizi elli bir bine atsın. elli bir binden sonra kırk altı binlere geri gelelim. İşte oradaki kırk altı bin bandından e, ben almayı kabul edebilirim. Zaten kırk bir binde maliyetlendim. Eğer ki biz elli bir binlere ulaşıp oradan tepkiyle beraber tekrardan kırk altı bine retest yaparsak e, buradan Bitcoin alımı benim için gayet mantıklıdır. E, en azından daha güvenli bir bölgedir. Yani yükseliş e, aşamasındaysa e, planım hazır. Bunu da söylemek istiyorum. Niye kırk altı bin bizim için önemli? Daha öncesinde bahsetmiştim. E, buradaki tepkiyi alma, e, almadan önce de söylemiştim. Demiştik ki kırk altı bin bizim için iki bin yirmi ikinin açılış fiyatıdır. E, ve bu kurumsal bir veridir. E, yani kurumsal firmalar e, her senenin açılış fiyatlarını not alırlar. Bunlara göre işlemler yaparlar. Bunlara göre yatırımlar yaparlar. O yüzden iki bin yirmi ikinin açılış fiyatı bizim için önemli bir veri. kırk altı bin üç yüz bölgesi de iki bin yirmi ikinin açılış fiyatı. Bu bölgeye gelebilecek bir retestin bizim için güzel bir alım fırsatı olabileceğini düşünüyorum. Bunların değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Bitcoin ile ilgili yorumlarımı bu şekilde aktarabilirim. Daha detaylı yorumlar için tekrardan söylüyorum. Twitter'dan dün akşam paylaştım. Onları okuyabilirsiniz. Burada bir sürü yazı yazdım arkadaşlar. Şimdi videonun ana konusuna geçelim. Videonun ana konusunda altı tane blockchain protokolünü inceleyeceğimden bahsettim. Bu blockchain protokolleri Aslında kripto para ekosistemine yeni bir teknoloji getirmeyi hedefliyor hepsi. Sırasıyla gidecek olursak bazılarına çok yükseğim, bazılarının hedefleri çok yükseklerde değil ama hepsini sıra sıra vereceğiz. Bunların başında çokça kez bahsettiğim Mina geliyor arkadaşlar. Bazılarının üzerinde çok durmayacağım çünkü daha önce bahsettiğim için, bazılarının üzerinde daha fazla duracağım daha önce bahsetmediğim için. İlk olarak Mina'dan başlayalım. Mina bahsettiğim gibi bir blockchain protokolü, yeni bir teknoloji getirmeyi hedefliyor. Zero Knowledge teknolojisiyle çok fazla yazılımsal veya donanımsal anlamda bilgim olmadığı için yani projelerin temel detaylarına giremeyeceğim. Teknolojilerini aktaramayacağım. Üstün körü geçeceğim. Daha çok teknik analiz anlamında ve haber anlamında ilerleyeceğiz. Mina söylediğim gibi Zero Knowledge teknolojisini kullanıyor. Yani aslında boyut olarak çok küçük, üst üste binebilecek, üst üste binebilecek verileri sağlayan bir protokol bizim için. E, bu da tabii ki de e, ölçeklenebilirlik anlamında daha az yer kaplıyor. Bu da e, blockchain teknolojisinin sıkıntılarından bir tanesi. Yani Ethereum'da çok büyük gaz fee'lerinin olmasının sebebi e, trafikteki yoğunluk e, ve bu yoğunlukla e, baş edememe sorunları. Bu sorunlara e, çözüm getirmeye çalışıyor bu tarz protokoller. E, Mina protokol bizim için niye önemli? Bakın Coinbase Ventures portfolyoda, yani Coinbase'in yatırım e, portfolyosunda bulunmakta ama örnek veriyorum Coinbase borsasında listeli değil e, ve listeli olmadığı bir sürü borsa var. E, bu listelemeler e, Mina'nın hacmini arttıracaktır e, ve bunlarda daha büyük fiyatlamalar e, yaşatabilecektik, yaşatabilecektir. E, Mina'nın önündeki en büyük engel ise tabii ki de enflasyonunun büyük olması. Enflasyonunun büyük olmasından kastımsa e, dolaşıma belli aralıklarla arz sokuluyor olması. Bu da enflasyon yaratması kendi içerisinde. E, fakat bu arz bir yerde bitecek. E, dolaşıma arz sokulması son bulacak e, ve bu şekilde enflasyon da son bulacağı için e, fiyatlar çok daha hızlı, çok daha ivmeli bir şekilde yükselebilecek. E, Mina ile alakalı teknik anlamda yorumlarım e, şu şekilde. E, benim e, alım emirlerim bir nokta yedi bandı ve bir nokta iki bandında arkadaşlar. E, satış yapacağım ilk fiyatsa yedi buçuk dolar, daha sonrasında sekiz, sekiz nokta dokuz dolar e, ve ondan sonrası ise çok daha üst bantlarda yirmi dolarlarda, otuz dolarlarda e, minalarımı satmayı planlıyorum. E, benim kendi stratejim bu şekilde. E, Solana'da ve Avax'ta yaptığım hataları yapmayı düşünmüyorum. Yani burada e, elimdeki bütün minaları satmam. E, yarısını çıkarırım, yarısını içeride bırakırım. E, bu fiyatlara gelebilir mi sorusunun cevabına ise ben açıkçası olumlu bakıyorum. Bu fiyatların gelebileceğini düşünüyorum. Onun haricinde One, e, ikinci projemiz Harmony'ye geçelim. Harmony de aynı şekilde bir blockchain protokolü. E, hemen projesini incelediğimizde daha önce zaten defalarca kez anlatmıştım detaylı bir şekilde. E, şu anda market cap'te elli yedinci sırada olduğunu görebiliyoruz. E, ve demiştik ki bu projeler Solana ve Avax'ın yerini alabilir. Solana ve Avax da aynı bu şekilde ellinci sıralardaydı. Daha sonrasında kırklara çıktı. Daha sonrasında otuzlara çıktı. Ve daha sonrasında büyük bir hacim girişiyle E, birden kendilerini ilk ona attılar. Yani sıralamaya baktığımız zaman aslında şu anda ilk onda olduklarını görebiliyoruz. Solana onun yedinci sırada, AVAX ise onuncu sırada ve biz sıradaki Solana ve AVAX'ı arıyoruz. E, bunlara bakıyoruz. İkinci projemiz One demiştik. E, One'dan da dün bir alım gerçekleştirdim. Bir emrim vardı. E, şu anda tam alım yaptığım bölgenin üzerinde olduğumuzu görebiliyoruz aslında. E, sıfır nokta on iki bölgesinden alımlarımı yaptım. E, daha aşağıda One alımım yok. E, One'ı aldım ve daha e, almayı düşünmüyorum. E, diğer altcoin'lerde e, paramı değerlendirmeyi düşünüyorum. E, One'la ilgili de söyleyeceklerim bunlar. Nerede satılabilir sorusunun cevabı ise açıkçası One'da yeni bir all time high görmeden e, elimdeki büyük miktarı satmayı düşünmüyorum. Ama onun öncesinde satılabilecek, kar realizasyonu yapılabilecek bölgeler benim gözümde yirmi beş sentlerdir. Orası da bizim için şu anda iki x'lik bölgeye tekabül ediyor. Fakat bu bandın aşılması bizim için One'da açıkçası bir dolar bantlarının dahi görülmesinin ihtimali olduğunu e, söylüyor bana. E, o yüzden One'da en büyük satışımı yapacağım yerse bir dolardır. E, Harmony ile ilgili de söyleyeceklerim bunlardı. E, haber odaklı da gidebiliriz. Harmony'de bir haber var mı diye hemen bakalım. E, Harmony'de bakın, e, Cosmos'la e, işte bundan üç gün sonra e, Atom'la bir köprü oluşturulacağından bahsediliyor. Onun haricinde Mart'ın sonunda Polygon'la bir köprü kurulacağından bahsediliyor. E, gibi güzel haberleri var aslında One'ın. E, bunları daha önce göstermiştim. Fakat tekrardan bu haberlerin önemli olduğu için e, göstermek istiyorum. Bunların hepsi fiyatlanabilecek haberler. E, şimdi burada Cosmos'u, Cosmos'u görmüşken de üçüncü altcoin'imiz Cosmos'a geçmek istiyorum. Yani Atom'a geçmek istiyorum. Atom'da nerelerden alınabilir, nerelerde satılabilir onlardan bahsedeceğim sizlere. E, Atom burada aslında yirmi dolar bantlarına dün bir fitil atmıştı. E, o bantlardan ben almadım. E, maalesef alım emrim yoktu. Fakat şu anda alım emirlerimi dizmiş e, vaziyetteyim. Tekrardan yirmi dolar bantlarına düşerse Atom'u alacağım arkadaşlar. Onun haricinde daha aşağı bantlarda bizi on yedi dolar bandı ve on beş dolar bandı karşılıyor. E, yirmi, on yedi ve on beş dolar bantlarından Atom'un e, alınmasının mantıklı olduğunu düşünüyorum. Hangi bantlarda e, satılabilir sorusunun cevabına ise ben açıkçası elli dolar bandını korkmadan söyleyebilirim. E, hatta daha büyük bir e, hype yaşarsa yüz dolar bantlarını dahi görebiliriz. E, Atom'un haberlerine bakalım hemen. E, Atom'un da e, baktığımız zaman aslında burada e, upgrade haberlerinin, hatta Theta upgrade'inin Mart'ın sonunda olduğunu görebiliyoruz. E, bunlar tabii ki güzel haberler çünkü e, ekosistemin geliştirildiğini, altyapının geliştirildiğini anlayabildiğimiz haberler. E, Atom'un projesine diye baktığımız zaman Atom da aslında e, blockchain protokollerinin beraber çalışmasına e, olanak sağlayan bir protokol. Yani işte Polkadot, e, onun haricinde Binance Smart Chain e, gibi protokollerin beraber çalışmasını, Ethereum'un e, beraber çalışmasını sağlayan e, bir protokol. E, bu da teknoloji anlamında bize yenilikler sunan, e, sorunları çözmemizi sağlayan e, bir E, altcoin'den bahsediyoruz. Atom'un da geleceğinin parlak olduğunu düşünüyorum. Solana ve Avax'ın yaptığı hype'ı e, yaşayabileceğini düşünüyorum. E, bizim üçüncü altcoin'imiz ise Atom oldu. Fiyat değerlerini de verdim. Dördüncü altcoin'imizi altcoin'imize geçelim. Near. E, Near şu sıralar çok e, ilgimi çeken bir proje arkadaşlar. Biraz hızlı gidiyorum, kusura bakmayın. E, videonun çok uzamasını istemiyorum. E, altı tane altcoin'den bahsedeceğimi söyledim. E, Bitcoin'i de inceledik. Video çok uzamasın diye biraz hızlı gidiyorum. E, Near şu sıralar çok ilgimi çekiyor. Dün de aslında Near'dan bahsetmiştik dünkü videomda ve buraya bir fitil gelmemişti henüz. Ee, daha doğrusu sanıyorum fiyat bu bandın içerisindeydi. Fitil gelmişti fakat hala daha içerisindeydik. E, fakat ben Near'dan da alım yapmadım. Tekrardan bu bandın içerisine girersek şu anda alım emirlerim hazır. Near'dan da alım emirlerim mevcut. E, yedi buçuk dolar bandından ve onun aşağısındaysa beş dolar bandından Near'da alım yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Alım emirlerimi bu şekilde dizdim. E, Near'da gelecek hedefleri neler diye soracak olursak da e, Near'da e, benim ilk satış yapacağım bölge şuradaki kırmızı bandımız. Yani aslında on sekiz dolar bandı. Burası da bizim için yaklaşık iki buçuk x'lik bir kâra tekabül ediyor. <coughs> E, onun yukarısında yeni bir zirve fiyatı görebilirsek Near'da ben açıkçası elli dolarları, hatta abartmıyorum, <clears throat> e, yüz dolarları görme ihtimalimizin olduğu bir proje olduğunu düşünüyorum Near'ın. E, ve Near'da şu dikkatimi çekiyor benim. E, zamanında e, şu anda Near'ın var olan grafiğini Luna'nın e, Mayıs çöküşündeki grafiğine benzetiyorum aslında. E, Luna'yı da biz burada trade ediyorduk. Yani hatırlayanlar mutlaka vardır. Luna'yı e, dört dolarlardan üç dolarlardan aldığımı söylemiştim. E, daha sonrasında fiyatlar çıkarken burada tekrardan erken bir şekilde bozduk. Yani aslında hem Avax'ta hem Solana'da hem Luna'da üç x'lik dört x'lik karlara e, kafi olduk. E, karları kabul et, kabul ettik. E, fakat çok daha büyük karlar bıraktı. E, aynı hataları bu projelerde yapmak istemiyorum. O yüzden elimdeki bütün e, Near'ları, Atom'ları e, veya işte Mina'ları satmayacağım. E, çeşitli kar realizasyonu yaparak elimde bunları e, bırakmaya devam edeceğim bir kısmını. E, Luna'nın da grafiğine baktığımızda e, sert bir zirve, e, o zirveden öncesinde bir yatay bant e, ve güzel bir zirve yaşadığını ve daha sonrasında bir çöküş, yatayda sabitleme ve yeni zirvelerine ulaştığını görebiliyoruz. Aynısını şu anda Near için söyleyebilirim. Ve fiyat bantları da çok benziyor. Bakın e, burada Luna yirmi bantlarına kadar çıkmış. Daha sonrasında beş dolar bantlarına kadar ilerlemiş. Near'a baktığımızda Near da aynı şekilde yirmi dolar bantlarına çıktı ve şu anda beş dolar bantlarına doğru ilerleme aşamasında. E, bu bantlardan Near'ın açıkçası ben e, alınabileceğini düşünüyorum. Luna'ya çok benzetiyorum. Fiyat anlamında, proje anlamında değil. E, grafiğine baktığımızda tekrardan e, Luna'nın eski zamanlarındaki grafiğine benzediğini anlayabiliyoruz. Buradan e, yeni bir zirvenin yaşanabileceğini söyleyebilirim kendi adıma.
E, Near'ın projesine baktığımızda e, Near'da aslında e, sabit bir ücreti e, bizlere e, vaat eden bir proje. Yani Ethereum'daki o değişken ücretler e, veya diğer e, blockchain ağlarındaki e, trafikteki yoğunluğa göre e, değişken ücretlerin olması e, sorununu çözmeye çalışan bir proje. Tabii ki sadece tek amacı bu değil. Yani bu e, bundan ibaret değil proje. Yeni bir teknoloji, e, çok başka detayları barındıran bir e, proje. E, fakat çok büyük detaylar veremiyorum. Çok hakim olmadığım konular olmadığı için. E, fakat şunu söyleyebilirim Near'la alakalı. Near'da Mina'da olduğu gibi şu anda Coinbase e, borsasında listeli değil. E, fakat Coinbase Ventures portfolyoda bulunmakta. Yani bu da aslında bize şunun mesajını veriyor. Coinbase vakti gelince Near'ı listeleyebilir arkadaşlar. E, ve Near'da şunu da söylemekte fayda var. E, Near bu bahsettiğim projeler arasında enflasyonu olmayan, enflasyonu en güzel çözmüş projelerden bir tanesi. Arzı sabit e, ve işlem ücretlerinin bir kısmını yakı, e, yakıyorlar diye biliyorum. E, bu da enflasyon yaratmıyor proje içerisinde ve giren paranın hepsinin değerlenmesini sağlıyor. E, bu da fiyatın daha kolay e, yükselmesini sağlıyor bizlere. E, Near'ın haberlerine bakalım ne gibi haberleri varmış diye. E, Near'ın da burada e, bugün e, bir haberi varmış. E, Town Hall diye, e, haberin detaylarını bilmiyorum. E, ve onun haricinde Mart'ın sonunda e, bir N F T Marketplace'ı açacaklarından bahsetmişler. E, sanırım Aurora e, adında bir marketplace açacaklarmış. E, tabii ki N F T, e, özür dilerim, e, Near'la alakası yokmuş. Yeni incelediğim için e, öyle sanmıştım. E, başka bir e, projenin e, haberiymiş bu. E, ama Near altyapısını kullanacaklarını e, sanıyorum. Burada öyle demişler çünkü. E, bu çok fiyatlayacak bir haber değil elbette. E, önemli değil. Projenin şu anda detaylarına bakıyoruz. E, fiyat hedeflerine bakıyoruz. Dediğim gibi şu anda yedi buçuk dolar bantları ve beş dolar bantları değerlendirilebilir. Onun e, üzerinde ise on sekiz dolarda bir kar satışı. Daha sonrasında elde tutmakla beraber elli dolarlarda, yüz dolarlarda Near elden çıkarılabilir. E, kendi fiyat hedeflerim bu şekilde. E, projenin detaylarını inceledik. <clears throat> E, şu sıralar çok ilgimi çeken bir proje olduğunu e, tekrardan belirtmek istiyorum. Bir diğer projemize geçelim. Bir diğer projemiz E G L D arkadaşlar. E, E G L D'ye baktığımızda Elrond e, yine zamanında güzel karlar bırakan bir proje. E G L D'de şu anda beklediğim fiyatlar seksen yedi dolar ve daha alt bandında altmış bir dolar bantları. E, bu, e, bu fiyat e, hedeflerini ben aslında Twitter'da paylaşmıştım. Uzun süredir gelmeyen fiyatlar, bu fiyatların gelme ihtimali var. E, bu fiyatlardan güzel tepkilerin gelebileceğini düşünüyorum ve bin dolarlara, e, bin dolarlardan önce beş yüz dolarlara, beş yüz dolarlardan önce e, iki yüz elli dolarlara ulaşabilecek bir proje. Daha öncesinde beş yüz dolarlara ulaştı burada. E, bundan çok kısa bir süre önce, yaklaşık iki ay önce, e, beş yüz dolarlara ulaştı. Tekrardan yapabilecek potansiyele sahip. E, E G L D'nin haberleri var mı diye bakalım. E, E G L D'nin haberleri var mı diye baktığımızda, e, burada tekrardan Mart ayının sonlarında, e, bir <clears throat> E, staking fazının olduğunu görebiliyoruz e, ve çeşitli geliştirmelerinin olduğunu anlayabiliyoruz aslında. E, bunlar tabii ki altyapı geliştirmeleri olduğu için e, güzel haberler, e, güzel fırsatlar olabilir, fiyatlayabilecek haberler olabilir. E, bunlardan bahsedebiliriz. E G L D'nin hemen e, sıralamasına bakalım. E, bahsettiğim gibi burada bizim aslında yakalamaya çalıştığımız şey şu. E, sıradaki Solana veya Avax'ı bulmaya çalışıyoruz. E, bunlar sonuçta kırkıncı sıralarda, e, otuzuncu sıralarda, e, sekseninci sıralarda olan altcoin'ler. E, ve biz market cap'te ilk ona girebilecek işte Cardano'nun, Solana'nın, Avax'ın, Polkadot'un yaptığı şeyleri yapabilecek projeleri arıyoruz. Bunlara yatırım yapıyoruz. Ee, ve bunları bulmaya çalışıyoruz. Ben de bu potansiyele sahip altcoin'leri göstermeye çalışıyorum. Ee, E G L'de de aynı şekilde e, Near gibi enflasyon sorununu çözmüş projelerden bir tanesi. E, şu anda maksimum arzı belirli e, ve toplam arzıyla, yani özür dilerim, dolaşımdaki arzıyla maksimum arz arasında çok büyük bir uçurum yok e, ve piyasaya arz sürülmesi de e, çok büyük bir sorun teşkil etmiyor. E, yakımların da gerçekleştiğini biliyorum. Elrond ağında e, tekrardan güzel e, fiyatlanmalar yaşatabilecek bir proje olduğunu söyleyebilirim. E, altı tane altcoin'den bahsedeceğimi söylemiştim. E, Near'dan bahsettik, E G L D'den bahsettik, Atom'dan bahsettik, Mina'dan bahsettik. E, dört oldu. Başka neden bahsettik diye düşünüyorum. E, hemen CoinMarketCap'ten sıralamada e, gözümüzden kaçan var mı diye bakalım. E, bakın burada <clears throat> Solana, Luna ve Avax'ın yaptığını yap, yapabilecek projeler aradığımızdan bahsettim. E, aynı şekilde Polkadot'un e, burada baktığımızda Atom'dan bahsettik. E, daha sonrasında aşağılarda Near'dan bahsettik. Algorand'dan bahsedeceğim. E, birazdan e, tekrardan iniyorum. E G L D'den bahsettik. E G L D de burada kırkıncı sırada. Daha aşağılarda e, hemen bakalım. Harmony'den bahsettik. elli yedinci sırada ve Mina'dan bahsettik arkadaşlar. E, Mina'da şu anda baktığımızda seksen dokuzuncu sırada olduğunu görebiliyoruz. E, bunların hepsinin CoinMarketCap'te ilk ona çıkabilecek projeler olduğunu unutmamak gerekiyor. Son sıradaysa Algo var. Algo'da da zamanında çok güzel karlar elde etmiştik. Tekrardan Twitter'dan paylaşmıştım bunları. E, şuradaki tepe fiyatında çıkmıştık ve şuradaki dip fiyatında almıştık hatırlarsanız. E, elbette çoğunuz hatırlamıyordur fakat Twitter'da bunları paylaşmıştık. E, çok güzel bir ticaretti açıkçası. E, tekrardan bunların olma ihtimalleri söz konusu. E, Algo'da e, ilk alım emrim gerçekleşti. seksen beş centlerden alımlarımı gerçekleştirdim. Alt bantlarda altmış beş sent ve kırk bir sent bizi bekliyor. O bantlardan tekrardan alım yapmayı e, bekliyorum. Alım emirlerim hazır. E, o bantlar geldiğinde Algo'yu değerlendireceğim ve daha yukarılarda açıkçası yeni bir zirve fiyatı bulana kadar, yani şuradaki fitil Doldurulana kadar içeride durmayı planlıyorum. Uzun süre Algorand'da içeride duracağım arkadaşlar. E, Al-, Algorand'ın da grafiğinin güzel olduğunu söyleyebiliriz yani burada baktığımızda. E, burada çok güzel başlayan bir pump oldu. Fakat bu pump'ın devamı gelmedi. E, bu da açıkçası beni biraz e, meraklandırıyor. Sonuçta aynı pump'ı Solana da yaşadı burada. Avax da yaşadı. Fakat orada yaşanan pump'lardan sonra bu pump'ların devamı geldi. E, ama Algorand bunları değerlendiremeyen projelerden bir tanesi. O yüzden sıradaki pump hareketinde bunu değerlendirebileceğini düşünüyorum. E, son projemiz de e, Algo'ydu. Hemen Algo'nun da e, bakalım e, CoinMarketCap'ten verilerine. E, Algo'da baktığımızda yirmi dokuzuncu sırada e, ve enflasyon sorununu tekrardan Near, E G L D gibi çözmüş projelerden bir tanesi. E, maksimum arzıyla dolaşımdaki arz arasında çok büyük bir uçurum yok. E, ve aynı şekilde yakımların olduğunu biliyorum işlemler arasında. E, bunlar da bizim için olumlu veriler e, ve market cap'i de beş milyar dolar bandında. E, yani Solana ile Avax'la e, arasındaki market cap oranına baktığımızda aslında beşte biri altıda biri diyebiliriz. E, yani aynı market cap'i yakaladığında fiyatların buradan beş x altı x yapabileceğinden bahsediyorum. E, CoinMarketCap'te Algorand'ın haberi var mı diye baktığımızda e, Algorand'ın da aslında çok büyük bir haberi olmadığını anlayabiliyoruz. Hangi bantlarda satılabilir demiştik. Aslında sırasıyla baktığımızda psikolojik dirençlerde, yani iki dolar bantları, üç dolar bantları, dört dolar bantları, beş dolar bantları güzel kar realizasyonu bölgeleri olabilir. Bahsedeceklerim bunlar da arkadaşlar video içerisinde. Biraz hızlı gittim. Bazı yerlerde dilim takıldı. Kusura bakmayın. Video uzamasın diye bu şekilde anlatmak istemiştim. E, açıkçası burada bahsettiğim bütün projelerin e, çok büyük potansiyellerinin olduğunu düşünüyorum. E, bir sıralama yapmak istersek de açıkçası benim gönlüm tabii ki Mina'da e, ve şu sıralar Near ve Atom'u e, çok beğeniyorum. E, Near ve Atom'dan güzel hareketler görebileceğimizi düşünüyorum. E, burada bahsettiğim listede ilk üçümde Mina, Atom ve Near geliyor arkadaşlar. Bu üçünün e, kesinlikle yatırım yapılması gereken projeler olduğunu düşünüyorum. E, videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Söyleyeceklerim bunlardı. E, videonun başında söylediğim gibi bana destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. E, fikirlerimi anlık olarak takip etmek isterseniz de e, Twitter'dan takip edebilirsiniz. E, linkler açıklamalarda ve yorumlar kısmında mevcut. E, bu tarz videoların devamı, e, devamını çekmeye çalışacağım. E, bu Near'ın, Atom'un, e, işte E G L D'ye özel, e, Harmony'ye özel videolar çekebilirim. E, detaylı araştırmalar sonucunda elde ettiğim verileri sizlerle paylaşabilirim. E, sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Kendinize dikkat edin. Artık hızlı konuşmaktan e, dilim dönmüyor. E, kusura bakmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.